Şimdi geldik order bloğa. Bu order bloklar nedir? Neden bu kadar order block, order block her yerde duyarsınız? Arkadaşlar order bloklar en genel anlamıyla emir bloklarıdır. Ancak bizim bakış açımız tabii ki biraz daha farklı. Şimdi kısaca size order bloklar hakkında ufak bir çizim yapacağım. Şimdi geldik buraya. Hüseyin Brom, sen dediklerimi cevaplar mısın rica etsem?
Tamam.
Tamam. Fiyatımız şimdi buraya kadar geldi. Fiyatımız burada ne yaptı Brom? Şunu yaptı. Muhtemel olarak yüksek yaptı.
Yüksek yaptı.
Yeni bir higher high çıkardı. Muhtemel olarak bir sonraki harekette neyi bekleriz?
Evet. Tekrar.
Aşağı doğru bir geri çekilme, sonra tekrardan bir yükselme. Doğru mu?
Aynen öyle.
Tamamdır. Fiyatımız geldi bu bölgeye kadar. Buraya kadar geldik. Şimdi bu bölgeye geldiğimiz zaman anlattıklarım özelinde biz neden bahsettik? Bütün fiyattaki görmüş olduğunuz bütün hareketleri kurumsallar yapar dedik. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu fiyat aşağı doğru geldiyse, gelmeye başladıysa bu noktada kurumsal sattı mı? Sattı.
Sattı.
Bu burada sattı mı?
Sattı.
Burada sattı mı?
Sattı.
Burada sattı. Burada da sattı. Bu adamlar buralarda komple sattı. Sonrasında, sonrasında fiyatın bu bölgeden dönmesiyle beraber, hatta şunu şöyle yapalım daha güzel olsun. Fiyatın bu noktadan dönmesiyle beraber gitti bir higher high yaptı değil mi? Şimdi e, abi o zaman burada bir sıkıntı yok mu? Fiyat yeni bir higher high yapacaktı. Siz niye sattınız? Buralarda satış aldılar. E buralarda fiyat geri geldi, higher high çıkardı. E burada niye sattınız ki o zaman? Gibi durumlar ön plana çıkıyor. İşte burada satmalarının ana etmenlerinden birisi nedir? Şunu, şunu asla unutmayın. Kurumsallar sizler gibi hard stop kullanmazlar. Hard stop'tan kasıt nedir? Kardeşim on doların altına düştüğü anda benim elimdeki her şeyi sat. on beş doların üzerine çıktığı anda benim short yönlü pozisyonlarımın hepsini kapat. Sizin kullandığınız hard stop budur. Kurumsallarda ise hard stop yoktur. Çünkü onların işlem mantalitesi ve tarzı sizlerinki gibi değildir. Peki hard stop kullanmıyorsa ne yapıyorlar?
Ben cevaplayabilir miyim hocam?
Evet.
Dağıtım bölgelerinde satarlar, toplanma bölgelerinde alırlar.
Güzel, çok güzel, çok güzel bro, çok güzel. Şimdi burası bir dağıtım, burası bir dağıtım. Şey, burası bir birikim, burası bir dağıtım. Doğru mu?
Doğru hocam.
Tamam. Peki burada kim sattı?
Düşüneyim mi hocam?
Aynen, sen düşün. <laughs>
Tamam hocam.
Çünkü neden? Buradaki aralık şu. Böyle bir yükseliş var. Buradan iyi aldık. Güzel. Buradan sattık. E burada kim sattı? Niye sattı? İşte bu durum sıkıntı. E bu durumun ana etmenlerinden birisi nedir? Bu durumun ana etmenlerinden birisi serinleme dediğimiz mitigate. Yani trend neden bu şekilde bir yükseliş, bir alçalış olarak ilerler? Çünkü bunun ana etmenlerinden birisi arkadaşlar, kurumsalların daha fazla kar realizesi yapabilmek için daha yüksek miktarlarda alımlarla tepe noktaya gidebilmek için yaptıkları bir durumdur. Yani kim arkadaşlar şunu söylüyor bana. Ya Kadir iyi hoş güzel biz işlemler alıyoruz yapıyoruz da üç yıl sonra bu adamlar sistemi değiştirse ne olur? Hayır, değiştiremez. Böyle bir piyasa olduğu müddetçe ve bu adamlar yüksek miktarlarda kâra oynadıkça mitigate yapmak zorundalar. Mitigate yapmak, serinlemek nedir? Şimdi geldik bu bölgeye arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradan komple sattı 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 bu elemanlar. Buradaki satışın ortalama fiyatı neresi? Diyelim burası. Buradaki aralık. Ortalama satışı neden? Direkt fiyat buraya çıktığı anda ya da burada bir hayır hay yaptığı anda satmadılar. Hard stop kullanmıyorlar çünkü. Ortalama olarak bu bölge. Buradaki kutumu uzattım. Şimdi güzel. Devamında Hüseyin, bu kurumsallar bir hayır hay çıkardı. Buradaki A noktasından B noktasına kadar alım yaptılar mı bro?
Yaptılar.
Yaptılar. Ortalama olarak bunların maliyetleri buralarda bir yerde, doğru mu?
Evet.
Peki fiyat geri çekilmeye başlarsa sen buralarda biraz da kar realizesi yaptın. Ortalamanın altına fiyat inerse tekrardan alıma geçer misin?
Geçerim. Normal şartlarda evet.
Peki bu bölgeye geldiğin zaman buradaki hatalı emirleri olan arkadaşlarının da sana dahil olacağını bilir misin?
Evet.
İşte mitigate dediğimiz durum budur. Veya daha da özet bir şekilde sizin buraya bir tane Fibonacci atıp buradaki O T seviyesi olarak çizdiğiniz etmenin, durumun gerekçesi de işte budur. Yani fiyatın bu şekilde geri çekilmeler yapıp buradaki alanları, buradaki yapıları kullanmasının tek gerekçesi hatalı emir bloklarıdır. Buradaki hatalı açılmış kurumsal işlemlerdir. Kurumsallar buralarda hatalı işlemleri olduğu için fiyatın geriye çekilip mitigate edilmesiyle beraber hem bu bölgede elinde hatalı emirleri bulunan kurumsallar işlemlerini kapatır hem de burada trende uyumlu şekilde işlem alan kurumsal da ortalamasının daha da altına fiyat düştüğü için veya ortalamasına yakın bir yerlere geldiği için daha yüksek kazanç için bu bölgelerde alıma geçer. İşte bizim trade'lerimizde ana etmen olarak trendleri ve order blokları kullanmamızın sebebi bu. Çünkü bu bölgelerdeki oluşmuş order bloklar buradaki satış dalgasındaki kurumsalların hatalı emirlerinin olduğu yerlerdir. Yani biz rastgele buradaki bu yükselişin içindeki bütün ters renkli mumları böyle çizip bunların hepsi order block, buralardan işlem alınır veya bu dipten bu tepeye bir Fibonacci tool'u kullanayım. E, O T'ye denk gelen alanlar, order bloklar önemlidir gibi bir durum yok. Bizim order blokları kullanmamızın ana etmenlerinden birisi neymiş arkadaşlar? Kurumsalların o bölgede hatalı emirlerini kapatması ve muhtemel olarak geçmişte yükselen tepelerle fiyatın ilerlediği için bir sonraki harekette de bu yükselen tepeyi tespit edip yükselen dibin olduğu yeri görebilmek. İşte bu yüzden biz order blokları kullanırız, emir bloklarını kullanırız. Çünkü bu bölgelerde net olarak biliyoruz ki eğer benim geçmiş dönemdeki trendim, yükseliş trendim devam edecekse kurumsallar bu bölgeye geldiğinde alım yapmalı. Peki tersten düşünelim. Hüseyin Brom bu bölgeye fiyat geldi ve bu bölgede alıcı göremedim. Anlamı nedir?
Satış gelecek demektir.
Yeni dipler geliyor, trendin değişecek, dikkatli ol demektir. Peki bu durum özet olarak nedir? Bu durum özet olarak fiyatı anlamaktır. Tabii bunlar
Hocam ben araya bir şey girebilir miyim arkadaşlara?
hı hı.
Yani arkadaşlar hocanın çizdiği aslında bu çizgilerin hepsi grafiklerdeki mumlar. Bu mumlar da aslında kısaca özetlemek gerekirse hocamızın anlattığı şeyleri kurumsal tüccar dediğimiz elinde çok fazla parası ve çok fazla malı olan insanların psikolojisi. Yani burada bizim işlediğimiz konu aslında bu kurumsal tüccarlar, yani elinde çok fazla para olan insanlar veya şirketler bunları nerede satacak, nerede alacak, ellerindeki malı nerede boşaltacak, nerede tekrardan mal toplayacak. Yani aslında bu iş tamamen psikoloji üzerine kurulmuş bir iş.
Ve fiyatı anlamak üzerine.
Aynen öyle.
Güzel, gayet iyi. Güzel. Şimdi geldik order bloklara. Order bloklar nedir? Order bloklar az önce size gösterdiğim gibi emir bloklarıdır. Emir bloklarından kasıt nedir? Kurumsalların hatalı emirleridir. Çünkü neden hatalı emirler arkadaşlar? Örnek veriyorum sizler, şimdi Osman senin için söylüyorum bro bunu. Sen diyelim burada bir seviye var.
Burası yüz dolar. Sen yüz dolara geldiği anda buradan satmak istiyorsun. Daha sonra sattın. Fiyatın düştü aşağı doğru. Sen buradan sattın. Ancak daha sonra istemediğin durumlar gerçekleşti ve stop kullanmadın. Fiyat yüz beş dolara gitti. Senin emrin hala burada. Satış olarak hala burada. E devamında sen ne yapacaksın? Parite yüz dolara gelirse buradaki emrini zararsız bir şekilde kapatmaya oynayacaksın. Daha sonra fiyatın yükseleceğini öngörüyorsan. İşte kurumsalların yapmış oldukları durumlardan birisi şu. He, sen Osman Brom burada zaten stop kullanıp stoplanacaksın. O ayrı mevzu. Ama bir kurumsal gibi trade etmeye çalışırsan yüz dolardan satışa geçtin. Devamında pariten yukarıya gitti. Yeni yüksek bir tepe çıkardı. E bunun sonucunda sen işte bu yüz dolara fiyat geldiği zaman tekrardan bu bölgeye fiyatın inmesiyle beraber burada açmış olduğun satış yönlü işlemleri ne yapacaksın? Kapatacaksın. Bu bölgede bu işlemleri kapatabilmen için, satış yönlü bir işlemi kapatabilmeniz için ne yapmanız lazım? Alım yapmanız lazım. Örnek veriyorum, sen burada işte on bin dolarlık alım yaptın. Parite buraya gitti. Daha sonra buraya geldin ya, sen buradaki işlemi kapatabilmen için on bin dolarlık alım yapman lazım. Piyasalarda sabittir. İki tane işlem türünüz vardır. Alış ya da satış. Örnek veriyorum, sizin stopunuz da budur. Yani siz buradan satış yönlü bir işlem aldınız ve dediniz ki kardeşim yüz üç dolara gidersen beni kapat, stop et. Parite yüz dolardan satışınız vardı. Devamında yukarı gelip sizin yüz üç dolardaki stopunuza değdiği anda buradan satın alırsınız. Yani buradaki sattığınız miktar kadar bu yüz üç dolardan alım yaparsınız. Zaten bu aradaki üç dolarlık fark da işte sizin bakiyenize yansıyacak olan zarar miktarınızdır. Kurumsalların işlem alma, ilerleme tarzı da tam olarak böyledir. Bundan dolayı hatalı emir blokları ve order bloklar, yani emir blokları bizler için önemlidir. Çünkü bu bölgelerde kurumsalların hatalı emirleri vardır. Gelelim buraya. Order bloğun kısaltması arkadaşlar az önce söyledim. Buralar <clears throat> emir bloğudur. Bu kavram genellikle bizim e, kurumsal ticaretteki yapıların temel taşı. Neden? Çünkü olay basit. Bu adamlar bir bölgeden alım ya da satım yapacaksa ne olması lazım? O bölgede emirlerinin olması lazım. O bölgede Hatalı emirlerin olması ne demek? Ben yükselişi öngörüyorum. Evet. Bu bölgeye muhtemel bir geri çekilmeyle beraber bu aralıkta, bu alanda kurumsallar alıma geçecektir ve yeni zirvelere oynayacaktır demek. İşte bizim de amacımız böyle alanları tespit edip görüp kurumsallarla beraber işlem almaya çalışmak. Şimdi geldik buraya. Order block kavramının kısaltması genellikle O B olarak görebilirsiniz. Veya grafiklerde P O I olarak. P O I nedir? İlgi noktası demektir. Muhtemel olarak e, fiyatın bu bölgeye geldiği zaman bir tepki bekliyorum. Bu bölge benim ilgimi çekti anlamında kullanılır. Bunların yanı sıra da order bloklar nedir? Order bloklar en genel manasıyla bizler için üç tane order blok var. Ama burada sizlere bunları aktarmayacağım. Kafanız karışmasın diye. Yani isterse e, bir yükselişin içerisindeki, yani neden bahsediyorsun Kadir? Şundan bahsediyorum. Örnek veriyorum, burada bir düşüşünüz var. Düşüşünüzün içerisindeki buradaki bütün ters renkli mum işte sizler için muhtemel bir order block olabilir. Bunlar bizim için çok fazla böyle değil. Belirli alanlar var. Sadece o aralıklar, o alanlar bizler için önemli olacaktır. Buradaki durumumuz da bundan dolayı ama bunları şu anda sizlere aktarmayacağım. Çünkü kafanızın karışmasını istemiyorum. Çünkü genel bağlamda mantık nedir, ne değildir bundan bahsediyoruz. Order bloklar genellikle arkadaşlar yükseliş yönlü veya düşüş yönlü olarak ortaya çıkar. Yükseliş yönlü nedir? Yükseliş yönlü içerisinde özellikle e, hatalı satış emirlerinin olduğu ve fiyatın bu bölgeye geldiği zaman hatalı satış emirlerinin kapatılmasıyla beraber fiyatın yükselişini sağlayabilecek order bloklardır. Düşüş yönlü order blok ise basit. Hatalı alış emirlerinin olduğu ve fiyat bu bölgeye geldiği zaman buradaki hatalı alış emirlerini kapatmak için kurumsallar satışa geçecekleri muhtemel alanlardır. Örneklerimize gelelim. Şimdi buradaki yükseliş yönlü order block. Neden yükseliş yönlü order block? Hadi basit bir şekilde bakalım. Az önce bu bölgeyi bahsettim size. Dedim ki arkadaşlar burası bir yatay piyasadır. Yatay bir aralıktır. Yatay bir aralıkta biz muhtemel olarak neyi bekliyorduk? Beklentimiz şu. Paritemiz burada yatayda. Daha sonra geldi buradaki zirveye dokundu. Sonrasında benim beklentim bu. Bunu yap. Yatay devam et. beş ay, altı ay, yedi ay, bir yıl. Sürebildiğin kadar devam et. Ancak bizim fiyatımız burada ne yaptı? Bizim fiyatımız burada sert kurumsal bir alışla beraber buradaki yatay piyasayı yukarı yönlü olarak kırdı.
İşte e kardeşim bu bölgede bir kırılım olacaktı. E o zaman siz buradaki aralıkta, buradaki mumların olduğu yerde neden satışa geçtiniz? Hani fiyat yukarı gidecekti madem. E buraya range high'a geldiği zaman sanki bir konsolide hareket hala devam edecekmiş gibi sarı mumlar düşüş mumlar arkadaşlar. Bu bölgede neden satışa geçtiniz? E bu bölgede siz satışa geçtiyseniz de ve sonra sert bir hareketle pariteniz yukarıya yukarı yönlü olarak ilerlemeye başladıysa biz neyi biliyoruz? Bu bölgede hatalı emirler var. E bu bölgedeki hatalı emirlerin sonucunda burada bu kırılımı sağlayan order bloğumuz ne? Buradaki order bloğumuz ise yükseliş yönlü order block ve fiyatımızın muhtemel olarak az önce e, arkadaşımın dediği gibi bu bölgede birikim, bu bölgede dağıtım olsa bile kurumsallar maksimum kar için burada satışa geçip daha sonra patlama hareketini meydana getirmek isteyeceklerdir. Yani buradan alıp buradan satma gibi bir durum e, onlara cazip gelmiyor. Çünkü olay basit. Eğer şunu yapmış olsaydılar buradaki noktadan işte aldılar. Ortalamaları burası. Tam sıfır beş noktası. Bu bölgeden buraya kadar tuttular. Satışları da sıfır beş noktası. E buradan direkt alıma geçtiler. Ortalama buraya kadar aldılar komple. Ortalamaları burası. E bizim elli iki bin ortalamalı bir şeyimiz var ve biz bunları örnek veriyorum altmış dört bin dolardan sattık. on iki bin dolarlık bir karları olacaktı. Ama burada bahsettiğimiz tarzda ilerlemelerinin sebebi şu. Bu adamların otuz beş bin ortalamaları alımları vardı. Daha sonra fiyat buraya çıktı elli iki bine. Bir tur buradan satışa geçtiler. Sonra fiyatı tekrardan indirdiler alttaki hatalı emir bloklarına. E buradan tekrardan alım yaptılar. Bakın ortalama düşürüyorlar. Hem buradan kar realizesi yaptılar hem de elli iki bin dolardan sattıklarını alttaki kırk bin dolardan tekrardan ekliyorlar. E sonrasında fiyat tekrardan gitti. İşte altmış dört bin dolardan tekrardan satış. E böyle bir yöntemle mi daha fazla kar elde edersiniz yoksa dümdüz hareketle? Tabii ki buradaki yöntemle. İşte benim de zaten bu kadar e, rahat bir şekilde bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra bile hala bizlerin e, sağlam bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünmemin ana etmenlerinden birisi bu. Kurumsallar olabildiğince fazla kar istiyor. Bunu yapmak istiyorsalar da bu pariteyi dümdüz götürme ihtimalleri yok. Mecburen alt bölgedeki hatalı emir bloklarına, yani burada hatalı olarak düşüşün, özür diliyorum, yatay piyasanın devam edeceği düşüncesiyle buradaki satışa geçen dostlarının Hatalı emirlerine bu fiyatı indirmek isteyeceklerdir. Buradaki bölgeleri, çünkü buraya geldiği zaman olay basit. Bakın burada kırılımla beraber ne kadar sığ gidiyor fiyat, görüyor musunuz? Ancak bu bölgeye inmesiyle beraber ne kadar sağlam. Neden? Çünkü bu bölgede hatalı emri olanlar da burada kapatıp artık yükseliş dalgasına katılmaya başladılar. İşte kurumsalların kendi aralarındaki konuşma dillerinden birisi zaten bu. Bu şekilde. Bizler bunları öngörerek yapılarımızda kullanarak ilerlemeyi sağlıyoruz. Ha, bu order block başlangıç bağlamındadır. Bizim diğer bazı yapılarımız var. Breaker noktaları gibi daha efektif giriş alanları sizlere sunacaktır. Dip noktadan yapınızı kaçırdıysanız bile buradaki yapılarımız bizler için genellikle daha da önemli olacaktır. Ancak bunlara çok girmenin alemi yok. Geldik bir iş order block. Düşüşün başlamadan önceki son yükseliş mumu olarak, yani kafanıza otursun diye bu şekilde kodlandı. Neden? Çünkü olay basit. Hemen geldik. Abi sol tarafta bizim tepelerimiz var. Parite ne yapıyor? Yükseldi. Higher high yaptı. Bir düşük yaptı. Yükseldi. Higher high yaptı. E, ben ne bekliyorum burada? Benim beklentim şu. Kardeşim aşağı bir geri çekilelim. Daha sonra yukarı doğru gidelim. Trend bağlamında beklentim bu. Ancak parite geldi. Ben örnek veriyorum. Burada stopladı. Stoplamasıyla beraber olay neye döndü? Olay şuna döndü. Bakın buradaki alıcılar. Bak burada alım yapan var. Burada alım yapan var. Burada alım yapan var. Bak alıyorlar. Parite yukarı kaldırıyor kafayı. E kardeşim bu fiyat düşecekti madem. Bu fiyat madem aşağı gidecekti, trend sonlanacaktı. Bu bölgelerden neden alıma geçtiniz? Hatalı emir blokları var, evet. Hatalı emir bloklarımız varsa kullandığımız yapılarla beraber burası order bloğumuz, aynı zamanda bu bölgeler, bunlardan burada bahsetmeyeceğim de flag limit olarak kullandığımız yapılardan birisi. Ancak buralar birer order bloktur. Buralardan satışın sağlam bir şekilde gelmesini sağlayan etmenlerden birisi nedir? Basit. Hatalı emir bloklarının olması. Kurumsalların bu bölgede hala fiyat yükselecek, yeni zirveler, yeni higher high'lar bekliyoruz mottosuyla alım yapmaları. Buradaki hatalı emirlerin kapatılması için de işte kurumsallar fiyatı bu bölgeye çekiyor. Çektikten sonra sağlam bir şekilde düşüşün gelmesi durumu ön plana çıkıyor. Bunun için bizler order bloklarımızı çokça kullanırız. Ha, order blok dediğimiz şey nedir? Order blokları az önce ben size neden bahsettim? Dedim ki bu aralıklar dedim birer emir bloğudur. Hatalı emirlerin olduğu yerdir.
Bizim order block mantalitesiyle kullandığımız farklı yapılar da var. Bunlardan birisi nedir? Bunlardan birisi breaker'dır. Breaker alanlarımız da aslında birer order block'tur. Breaker bölgemizi ekstra güçlendiren işte o bölgedeki ekstra hatalı emir bloklarının içinde bulunduran işte e, F L F T R bölgelerimiz, F T R bölgelerimiz, flag limit bölgelerimiz bunlar vardır. Ekstra bölgenizi güçlendirir, ekstra elinizi güçlendirebilecek yapılar vardır. Ancak e, özellikle başlangıç bağlamında P A nedir? Neden bu alanda uğraşırız? Amacımız nedir? Fiyatı anlamak nedir? Bunlar üzerine gittiğimiz için çok fazla değinmememiz lazım. Şimdi gelelim aynı örneğe bakın. Şurada da bakalım. Pariteniz ne yapıyor burada? Bir düştü. Sonrasında geldi. Bakın yükseliyor. Bakın yükseldi. Yine düşük dip yapmadı. Yükseldi. Bakın burada bir daha bir yüksek dip, yüksek bir tepe yaptı. Şuradaki alımı görüyor musunuz? Şuradaki alımı. Buradaki alımın sebebi ne? Şuradaki son hareketten bahsediyorum. Pariteniz buraya bir düzeltme yaptı. Sonra geldi burada bir wick ucuyla higher high çıkardı. Buradaki alımın sebebi ne? İşte buradaki alımın sebebi şu. Birçok kurumsal burada şunu düşünüyor. Evet kardeşim, bu dibin altına inmedik. E buradan hadi yeni bir higher high. Ancak market ne yaptı? Market bir anda sert bir şekilde inmeye başladı. E, sert bir şekilde inmesiyle beraber artık hatalı emir blokları burada. Buradaki. Buradaki hatalı alıma geçenler. Bak kapattı. Kapatmasıyla beraber satış nasıl derinleşiyor? Buradaki ana etmenler, bizim kullandığımız yapılar budur. Bu şekildedir. Yani fiyatı anlamak dediğimiz başlangıç olarak budur. Kurumsalların yapmış oldukları hareketler.